Hımm.
Asgari ücretle ortalama ücret arasında iki kat yok. bir nokta seksen üç. Bu O E C D ülkelerinde iki buçuk katla üç buçuk dört kata kadar çıkıyor.
Ya.
Bizde bu sefer yüksek rakamlarla bildirim de çok az. Bunun da başka bir nedeni de var. Başka bir nedeni de emekli aylıklarına etkisinin az olması.
Hımm.
İnsanlar düşük rakamlardan bildiriyorlar. Şimdi yarın Dünya Gazetesi'nde şöyle bir şey yazdım. İşverenleri sıkı denetliyorlar şu anda.
Evet, biliyorum.
Özellikle hizmet sektörü işletmeleri çok sıkı denetliyorlar. Kardeşim siz ne, niye sürekli çalışanlarınızı asgari ücretle bildirdiniz deyip işletmelere ceza yazıyorlar. Ben bunun detaylarını yarın Dünya Gazetesi'nde uzun uzun yazdım.
Hı hı.
Uyarılarda da bulundum. Yani sadece vergi dairesi incelemiyor, Sosyal Güvenlik Kurumu da inceliyor. Herkes dikkat etsin. Türkiye'de ortalama ücretler kırk yedi bin altı yüz yetmiş altı lira. Bakın S G K verileri böyle bakın. Bildirimler bunlar net. Benim söylediğim benim tahminim. Buradan baktım, şöyle yaptım, ben öyle hesapladım değil. S G K verisi. kırk yedi bin altı yüz yetmiş altı lira ortalama brüt ücret Türkiye'de. Asgari ücret yirmi altı bin lira. Ortalama ücretle asgari ücret arasındaki fark bir nokta seksen üç kat. Bu da asgari ücretle ortalama ücretler birbirine nasıl yaklaşmış çok net bir şekilde gösteriyor. Şu anda bizim Türkiye'de asgari ücret, asgari ücret, asgari ücretten ziyade ücretler, ücretler, ücretler dememiz lazım. Alım gücü değeri dememiz lazım.
Evet.
Ortalama ücretler. Şu anda ortalama ücret bir nokta seksen üç kat değil de asgari ücret yirmi altı bin lira. Türkiye'de ortalama S G K verilerine göre bu oran yüzde iki buçuğun üstünde olsaydı ben böyle yorum yapmazdım. Yüzde üç olsaydı böyle yorum yapmazdım.
Evet. Valla işte peki bu durumda, eee, şunu da hemen sorayım ben. Asgari ücret zaten, hani, şubat ayında alınacak, o şubat ayı, eee, daha gelmeden, daha cebe girmeden erimiş olacak asgari ücret. Hani, alım değeri mesela, eee, ne kadar düşer sizce cebe girene kadar?
Ya şu anda zaten alım gücü değeri asgari ücrette yerle bir olmuş durumda.
Olmuş durumda zaten de yani, hani, o yirmi yedi bin beş yüz lira dediniz ya, o yirmi beş yüz liranın mesela
Yani o büyük ihtimalle yirmi yedi bin beş yüz lira olursa asgari ücret, alım gücü değeri iki üç ayda düşer.
iki üç ayda düşer yani. Eee, bunu
Şimdi bunun sorumlusu, bunun sorumlusu kim? E, hükümet bir program izliyor. Millete kemer sıkın diyor.
Evet.
E, izlediği program demek ki sonuç vermiyor. E, bunun sorumlusu hükümet. Bunun sorumlusu Sayın Mehmet Şimşek. Hiç kusura bakmasın.
Ama o öyle düşünmüyor. Yani, bizi diyor eleştiriyorlar diyor, eee, aslında diyor politikalarımızla ilgili ama diyor eleştirecek bir şey yok. Biz doğru yoldayız. Sıkı para politikası uyguluyoruz. Arz merkezli bir politika uyguluyoruz diyor. Aynı şekilde devam edeceğiz uygulamaya diyor.
Bence Sayın Mehmet Şimşek evinden çıkarken eşine diyordur ki bugün yine beni eleştirenler oldu. Çok moralim bozuk.
<chuckles>
Gidip bir iki tweet atayım da şunları bir haddini bildireyim de diyordur.
En iyi yaptığı şey tweet ve grafik.
Bunlar Evet, evet, aynen öyle. Eee, devam edecektir grafikleri. Her, eee, enflasyon açıklandığında olduğu gibi, eee, devam edecektir açıkçası. Şimdi
Peki son üçüncü son şunu da söyleyelim. Bugün de bakın asgari ücrette net bir rakam verdik.
Hı hı.
Emekli aylıklarında da net bir rakam vereyim.
Evet.
En düşük emekli aylığı benim tahminim on dokuz bin doksan iki lirayla on dokuz bin iki yüz elli lira arasında olacak. Onu on dokuz bin iki yüz elli liraya çok yakın bir rakam olacak. En düşük emekli aylığı yine bugün yazalım.
On
beş Kasım itibariyle iddia ediyorum. En düşük emekli aylığı benim tahminime göre üç aşağı beş yukarı on dokuz bin iki yüz elli lira olur.
on dokuz bin iki yüz elli lira olur.
Evet.
Peki, eee
Yani yaklaşık olarak yüzde on üç nokta doksan sekiz on dört civarında bir artış yaparlar.
Yani bütün emeklilere, S S K Bağkur emeklilerine yapılı yapılacak olan enflasyon farkı en düşük emekli maaşına da yansıyacak diyorsunuz, eee, ve on dokuz bin iki yüz elli lira olacak.
Ama o maaşlara da Şubat ayında yansır. Ocak ayında ilk önce yansıtmayabilirler. Öncelikle normal aylığını verirler. Sonra kanunda değişiklik yapıp Şubat ayında fark aylık verirler. Yani aylıkları on dokuz bin iki yüz elli liraya yakın en düşük emekli aylığı çıkar da birçok kişinin cebine, bu durumda olanların cebine bu para da Ocak'ta değil Şubat'ta girer.
Hımm. Peki
Asgari ücretlinin de cebine Şubat'ta girecek zaten.
Şubat'ta girecek zaten, doğru. Peki, eee, diyelim ki işte bir, eee, refah payı verilecek. S S K Bağkur emeklileri, tekrarlayalım bunu. S S K Bağkur emeklileri yüzde on üç on dört, eee, arasında bir enflasyon farkı alacak. Eee, emekli memurlarsa yüzde on dokuz on altı değil mi Özgür Bey? on altı gibi bir enflasyon.
Evet, yani şu anda çıkacak enflasyona göre tabii çıkacak enflasyon yüzde otuz iki mi yüzde otuz üç mü enflasyon kaç çıkacak buna göre değişir. Yüzde otuz iki bir enflasyon olursa S S K'lılar yüzde on üç nokta on, Bağkurlar yüzde on üç nokta on, memurlar yüzde on dokuz nokta elli yedi.
Yani aşağı yukarı.
Yüzde otuz üçlük bir enflasyon çıkarsa S S K'lılar yüzde on üç nokta doksan sekiz, Bağkurlar yüzde on üç nokta doksan sekiz, memurlar yirmi nokta kırk dokuzluk enflasyon farkı alırlar.
Peki, eee, bir refah payı verilmesi durumunda, yani, eee, S S K Bağkur emekli sandığı emeklilerine diyelim ki işte yüzde yirmi yaptık hepsini, tamamladık. Biz refah payıyla yüzde yirmi yaptık dedik. Bu durumda eğer böyle bir şey olursa, eee, en düşük emekli maaşı bundan etkilenecek mi yoksa ona hiçbir şey olmayacak, aynı şekilde, eee, o neyse o mu kalacak?
Orayı da arttırabilirler öyle bir durumda ama yani, yani şu anda ben refah payı vereceklerinin üzerinde çok bakın ilk günden itibaren söylüyorum. Böyle bir ihtimal ben çok düşük görüyorum.
Ya, evet, siz düşük görüyorsunuz, onu da hep söylüyorsunuz, doğru ama, eee, bir taraftan da hani ciddi anlamda da konuşuluyor Ankara'da, onu da biliyoruz yani AK Parti'de de konuşuluyor. Eee, bir refah payı, küçük de olsa bir refah payı
Ha, verilirse o zaman biz konuşalım öyleyse.
Ama
Çünkü ben şöyle gerçek neyse gerçekle hareket etmek istiyorum. İnsanlar bizleri dinliyor, güveniyor.
Tabii ki.
Ee, Yani sonrasında ya hani refah payı diyordunuz kardeşim, sürekli refah payı dediniz. Ya bak ortada bir refah payı yok deyip insanlar bizim yorumlarımız üzerinden de etkilenebilirler. O yüzden
Ama yorum harici Özgür Bey, şimdi biz burada sonuç olarak, eee, evet, hani, siz tabii ki fikirlerinizi, bilgilerinizi paylaşıyorsunuz. Bu çok önemli. Eee, bir veriyle bir şeyleri paylaşı paylaşıyorsunuz, yorumluyorsunuz ama <clears throat> bizim burada paylaştığımız bir de tabii, eee, diyorum ya, hani, basına sızdırılan, sızdırılmayan birtakım bilgiler var. Hani, görüştüğümüz milletvekilleri var, bürokratlar var, Ankara'da ne konuşuluyor.
ya Allah aşkına milletvekilleri ne biliyor?
Onlardan
Milletvekillerinin bir şey bildiği yok.
Yani, eee, hani, en azından işte o diyorum ya
Şebnem Hanım, milletvekilleri Allah aşkına ne biliyor milletvekilleri?
Şöyle oluyor Özgür Bey, o, işte, o meclisin meşhur kulisleri var ya, böyle oturup böyle, eee, çıkıp genel kuruldan, eee, böyle dedikodu yaptıkları. <chuckles> Hani, ne konuşuluyor M Y K'da, işte, Cumhurbaşkanı'na ne raporlar gidiyor, neler işte gündeme geliyor, neler stresli falan. Bütün bunlar orada konuşulurken elbette ki bize de bir şekilde ulaşıyor. Her neyse yani, hani, eee
Ya tabii biz bunları yani aslında şöyle bakın, dillendirmek iyi bir şeydir. Kamuoyu oluşur ama bizleri izleyen kişiler yanlış anlamasınlar. Sonrasında ya öyle dediniz de olmadı. Ya biz zaten kamuoyu oluşması için de bazen bunları söylüyoruz. Diyorum ki mesela seyyanen artış yapılmalı, refah payı işe yaramaz, intibak işe yarar, seyyanen bile haksızlıktır. Herkesin kendi primine göre, yatırdığı prime göre, güne göre bir intibak yapılmalı. Burada hemfikiriz.
Evet.
Ama benim söylemek istediğim çok ayrı.
Tabii. Anlıyorum.
İnsanlar bunu duyup bir umut mu acaba bakın verilecek. Bakın o bir, bende o yok.
Bakın ben zaten şimdi bu yüzde yüz verilecek demiyorum. Burada, eee, bir ihtimalden bahsediyorum.
Yok, o kulis, kulis bilgilerimizi veriyoruz. O kulis bilgileri, kulis bilgileriyle ilgili olduğunu söylemeye çalışıyorum. Yani bizimle ilgili değil bu.
Evet. Yok. O ihtimal doğrultusunda eğer olursa bu sistemde, yani eğer olursa en düşük emekli maaşı da etkilenir mi diye.
Etkilenir, etkilenir ama şu anda hükümetin cep delik, cepten delik.
Orası net. En net konu bu yani <chuckles> şu ana kadar en net.
Yani şimdi cep delik, cepten delik ama bakıldığı zaman yani gidin öyleyse meclisin önüne insanlar bir gitsin. Meclis toplantılarının olduğu gün, grup toplantısı olduğu gün arabalar çıkıyor. Son model, son model, son model araba. Yani cep delik, cepten delikti. Bize cep delik, cepten delik. Onlara değil.
Tabii canım, kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. O! Yani.